Sürpriz 7. bölüm. Karne günü, iyi seyirler. Bu sefer de sınıfa ilk ben geldim. Ay çok heyecanlıyım bugün. Karne günü. Merhaba. Merhaba. Heyecanlı mısın karne gününe? Evet çok heyecanlıyım. Oo. Selam güzel. Selam. Selam. Gelin kankalar. Gelin üçlü oturalım. Ela gel. Tamam geliyorum. Gel birlikte oturalım. Tamam. Karne gününe heyecanlı mısın? Ay tabii ki de. Ha? Neyse yerime geçen ben. Ben de geçem. Öne kayın biraz. Tamam kayacağız. Evet çocuklar, bugünkü öğretmeniniz benim. Vesp. Vesp öğretmenim, hoş geldiniz. Acaba tatiliniz iyi mi geçecek, kötü mü geçecek ben bilmiyorum. Karneler 6. derste dağıtılacak. Yes! <coughs> Ve aileleriniz gelmeyecek ama haberi var. Ben söyledim müdüre, aileleriniz gelmeyecek. Evet ya, bence de. Daha 6. sınıf olduk hala.
Hala aile ile mi gideceğiz biz karne gününe? Evet, neyse. Açıklama yapacağım. Umarım tatiliniz 2025 bu yıl çok güzel olur. <coughs> Hocam vallahi sizin de iyi geçer. He. Evet, çok iyi geçer. Biz kayak merkezine gideceğiz. Aa, öyle mi? Evet. Gerçek bu arada. Biz de 27 Ocak'ta doğum gününe gideceğiz. Kimin doğum günü? <coughs> Sen tanımazsın. Kuzenin mi? Evet kuzenim. <laughs> Nereden tanıdın? Senin kuzenin adı neydi ya? Eslem, Eslem. Ha, Eslem mi? Ay dur, pardon, karıştırmışım. Şeydi, neydi ya? Ben de unuttum adını. Ha, Pamuk Prenses. Ha, Pamuk Prenses mi? Evet. Neyse, konuşmayı bırakın. Su alacaklar alsın. Tuvalete gidecekler gitsin. Bekleyeceğim. Zaten karne günü. Ben tuvalete gidiyorum agalar. Tamam, git. Ay ben de susadım kanka. Hemen su alıp geliyorum. <coughs> Ela, su alıp gelsene. Tamam. Ay ben de bir tuvalete gideyim. Geldim agalar. Bu ne? Merve nerede ya? Of. Geldim geldim. Ben de geldim. Bazılarınız mı eksik yoksa ben mi yanlış görüyorum? Yo, eksik değiliz. Tamız şu anda. Iron Man, ne yapıyorsun? Sınıfın sessiz çocuğu. Yo hocam, ne yapayım ya? Hulk? Bana mı, bana mı dedin? Normal Hulk bile. He iyi işte hocam ya, ne yapak? Başımızın çaresine bakacağız işte. Şükretmen gerekiyor. Neyse. Dıdın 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 dır dır dır. Evet, çıkabilirsiniz.
Ay çok heyecanlıyım. Ben de, ben de. <laughs> Kızlar. Ay acaba benimki iyi mi olacak? Bence de benimki hepsi 5 olacak. Ya takdir belgesi alacağım ya da teşekkür. Ben kesin takdir alacağım çünkü sınıfın birincisi olabilirim. Ha, aynen olursunuz. Kesin olursunuz siz. Ay sus. Biz sana demiyoruz. Tamam ne yapalım. <laughs>
Ay acaba teşekkür mü alacağım? Kesin teşekkür. Bana da düz geçeceğim ya da teşekkür. Bence iyi ya. Ailelerimiz kızmaz. Beni bir pataklar. Sonra babam bana bir kemeri yapıştırır. Annem de bana anne terliğini yapıştırır. Ondan sonra işte.
Dıdır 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 dıdır. Evet çocuklar, önünüze dönün. Karneler geldi orada. Orada. Çok heyecanlıyım. <coughs> Direkt direkt okuyorum hemen. Çünkü tatile gideceğim. Hemencik. Güzel. Gel bakalım kızım. Al bakalım. <gasps> Yes! Takdir almışım. Rapunzel. Gel bakalım. Sen de takdir aldın. Yuppi. Senin karnen nasıl? Çok güzel. Çok iyi. Ha bu arada kızlar, ben size bir şey para koydum içine. Onunla Aşkoneyim takdir belgesi alırsınız. Aa, Aşkoney mi? Çok güzel. Aa, evet biz aşkoyuz ya. <laughs> Moana gel bakalım. Tamam. Al kızım takdir. <laughs> Demiştim. Cinderella. Geldim. Al bakalım. Takdir. Yes. Nasıl seninki? Benimki takdir. Benimki de takdir. Star-Lord. Gel bakalım. Teşekkür.
Of ya, ben size demiştim.
Ay karınca adam gel bakalım.
Al bakalım. Teşekkür. Of ya. Falcon gel bakalım. Ne hocam? Aferin oğlum. Teşekkür aldın. Hem de düz geçtin. Of, ben size demiştim. Bütün gün başımı şişirdin ya. Ela ve Merve ikiniz gelin. Alın bakalım, sınıfın birincisi oldunuz. Yes! Ama nasıl olur? Hayallerim suya düştü. <laughs> Olsun kızlar. Siz de takdir aldınız. Çok güzel. <coughs> Hulk 2 gel bakayım. Al bakalım oğlum. Teşekkür. Of ya, olsun. Ay pardon, yanlış karneyi vermişim. Ha tamam. Al bakalım takdir. Yes. Hulk gel bakalım. Sınıfın öğrencisi, akıllı öğrencisi. Al bakalım. Takdir. Yes. Ve son olarak Demir Adam, yani Iron Man. Sen takdir aldın. Yes. Evet, şimdi sırayla aşağı iniyoruz. Sıraya geçin. Aşağıda. <coughs> Evet çocuklar. Karneler nasıl? Çok iyi. Çok iyi. Müdürüm. Ha evet. Herkes karnesini göstersin. Burada. <laughs> Birinci sınıf aileleri. Siz de lütfen yukarı çıkın. Yukarıda bekleyeceksiniz. Evet, tatiliniz inşallah iyi geçer. Sizin de müdürüm. Tatilde ne yapak biliyor musun? Ha, ne yapak?
Bak, tatilde çok kitap okuyup çok test çözelim. O çocukları da sınıfta bırakalım, tamam mı?
Tamam. Benim akıllı öğrencilerim var sınıfta. Onları bırakmayacağım. Evet. Saygı duruşu.
Hazır ol. Dikkat. Evet, birinci sınıflar iyi tatiller. Ay pardon. Beşler iyi tatiller. Wow. İyi tatiller. Altılar iyi tatiller. İyi tatiller hocam. İyi tatiller. İyi tatiller size de müdürüm. Hocam size de. Ay şey. İyi tatiller.
İyi tatiller.
İyi tatiller. İyi tatiller. İyi tatiller çocuklar, iyi tatiller. Evet, siz de videoyu beğenmeyi unutmayın. Emeğimiz için abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.